Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de pivot tablo oluşturduğumuzda farkında olduğumuz ya da olmadığımız ve bilmemiz gereken önemli konular var. Bunlardan 5 tanesinden bahsedeceğim bu eğitim videomuzda. Pivot tablolar arkadaşlar bildiğiniz gibi Excel'in çok önemli bir özelliği ve pivot tablo oluşturmanın da en temel kurallarından bir tanesi başlıklarımızın mutlaka olması. Şimdi elimizdeki bir listeden pivot tablo yapmak için tablonun içine tıkladıktan sonra ekle menüsüne gelip pivot tablo ifadesini seçiyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmadan yeni bir sayfada tamam diyelim ve bunu da şöyle yan tarafa yerleştirelim. Pivot tablolarda pivot tabloyu oluşturduğunuz zaman örneğin bakın stok hizmet açıklamasını sürükle bırakla buraya getirdim. Miktar değerini buraya değerlere getirdim bıraktım. Satış tutarını da değerlere getirdim bıraktım. Bu şekilde pivot tabloyu oluşturdum. Şimdi buradaki birinci özelliğimiz pivot tablolarda dikkat etmemiz gereken birinci özellik pivot tablolarda rakamları binlik basamaklarına ayırmak için sağ butona bastıktan sonra hücre biçimlendire gelip buradaki sayı binlik ayrıcı kullan özelliğini kullanmayız. Bunu önermeyiz. Çünkü dikkat ediyorsunuz bakın aşağıları yapmadı. Sadece seçtiğiniz yeri yapar. Onun yerine bunu engellemek için pivot tabloda rakamları binlik basamaklarına ayırmanız gerekirse sağ butona bastıktan sonra numara biçimi seçeneğini seçin. Tekrar sayı binlik ayracını kullan dediğinizde o alandaki bütün rakamlar binlik basamaklarına ayrılır. Ve güncelleme yaptığınız zaman da bu biçimler bozulmaz. Pivot tablolarda dikkat edeceğimiz ikinci bir özellik, ilk yapmamız gereken özelliklerden birisi, bakın şöyle göstereyim. Ürün hizmet ifadesini tutuyorum. Stok hizmet izinin üstüne getirip bırakıyoruz. Şu şekliyle getirdim. Şimdi bu tablonun içinde pivot tablo analizinde ya da sizde çözümle diye geliyor olabilir. Çözümleye tıkladığınız zaman dilimleyici ekle de ürün hizmet seçelim. Buradan tamam diyelim. Şöyle getirelim. Bunu ayarladıktan sonra hizmete bastığınız zaman dikkat ederseniz bakın pivot tabloda soldan sağa doğru çok ciddi bir kayma oluyor. Ürüne bastığınız zaman bakın hizmete bastığınız zaman şu hareketi görüyorsunuz. Bu bütün sayfa tasarımını ve rapor tasarımlarınızı bozan bir özelliktir. Bunun için de bir pivot tablo yaptığınız zaman ilk başta en başta pivot tablonun içine gelip sağ butona bastıktan sonra buradan pivot tablo seçeneklerine geliriz. Açılan bu pivot tablo seçeneklerinde de şuradaki bakın sütun genişliklerini güncelleştirmede otomatik sığdırı kaldırırız arkadaşlar. Bunu kaldırdığınız zaman artık pivot tablo sadece aşağıdan yukarı bir hareket yapar. Bakın soldan sağa doğru bir kayma hareketini yapmaz. Bunu ne zaman yapmalısınız? Pivotu ilk oluşturduğunuz zaman bu hareketi direkt sağ butona basıp pivot tablo seçeneklerinden bunu buradan kaldırmalıyız.
Pivot tablolarda üçüncü bir özellik, dikkat etmemiz gereken üçüncü bir özellik. Bir pivot tabloda herhangi bir rakamın üzerine çift tıkladığınız zaman onun ayrı bir sayfaya detayının verilmesidir. Bu bildiğiniz bir özellik. Yeni versiyonlarda da dikkat edin, bakın artık buraya da bunun açıklaması ve ayrı bir sayfaya da ayrıntı 1 olarak sayfa isimleri gelmeye başladı. 365 versiyonlarında size de gelecektir. Peki bunu engellemek istersek, yani buradaki herhangi bir tabloya tıkladığınız zaman, şuradan bakın şöyle herhangi bir tabloya tıkladığınız zaman bu çift tıklamayı engelleyelim. Tekrar sağ buton, pivot tablo seçeneklerine geliyoruz. Buradan veri seçeneğine geldiğinizde şuradaki bakın ayrıntıları göstermeyi etkinleştir ifadesini kaldırıyoruz. Şu da çok önemlidir. Kaynak verileri dosyayla kaydet. Eğer bunu kaldırmazsanız ve bu pivot tabloyu birine gönderdiğiniz zaman, çift tıkladığı zaman kaynak verilerinize, yani şu sayfa 4'teki verilere ulaşır. Ama bunları pivot tablo seçeneklerindeki veriden bunları kaldırırsanız, şimdi bakın gelip çift tıklıyorum. Herhangi gördüğünüz gibi pivot tablo buna izin vermiyor. Bu mutlaka yapılması gereken bir özelliktir. Pivot tablolarda biçimlendirmeler yaparken bakın dördüncü bir özelliği göstereyim. Örneğin sayfa 1'e geldim. Bu listede de basit bir pivot yapalım. Ekleden pivot tablo diyelim. Buradan cari ismimizi satıra, tarih değerini sütuna, yeni versiyonlar direkt gruplayacaktır bunu. Toplam değeri de değerlere koyalım. Şimdi bu tabloyu bu şekilde yaptıktan sonra tekrar bakın sağ buton, pivot tablo seçenekleri, sütun genişliğini kaldıralım. Şu veriyi isterseniz kaldırın, isterseniz kaldırmayın. Ve tekrar sağ buton numara biçiminden sayı binlik ayracını kullan diyerek de bunları düzenledim. Şimdi hemen pivot tablo analizinden dilimleyici ekliyorum. Buradan da satış temsilcisini onaylıyorum. Buna gelip bakın artık buradaki satış temsilcilerinde herhangi bir isme tıkladığınız zaman şurada gördüğünüz gibi boşluklar oluşur arkadaşlar. Bu boşluklar bu satışçının bu cariye bu yıl satış yapmadığının göstergesi. Şimdi buradaki boşlukları direktman sarı olarak boyamak isterseniz şu hareket yanlış olacaktır. Şöyle burayı seçtikten sonra bildiğiniz gibi girişten bul ve seçe gelip özel git deyip boşluklar dedikten sonra boşlukları seçip şuradan sarıya boyadığınız zaman bu temsilci için doğru olacaktır ama başka bir temsilci için bakın bu yanlış olacaktır. O yüzden bunu böyle yapmayız. Bunu yapmak için, doğru yapmak için koşullu biçimlendirme özelliklerini kullanacağız. En baştan yapalım bakın şöyle. Burayı seçiyorum. Burayı seçtikten sonra koşullu biçimlendirme, yeni kural. Buradan da şuradaki yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir kısmına geldikten sonra bakın şuradaki boşluklar ifadesini seçip biçimlendirden, dolgudan bir renk seçiyoruz.
Tamam ve tekrar tamam dediğinizde görünürde bir boşluk olmadığı için gelmedi. Bakın artık hangi isme tıklarsanız o ismin boşlukları otomatikman karşımıza gelecektir. Direktman renk olarak gelecektir. Peki bir diğer özelliğimiz pivot tablolarda boş hücrelere sıfır yazdırmak istersek bunu nasıl yapacağız? Tekrar buradan geleyim. Koşullu biçimlendirme, kuralları temizleden temizledim. Tüm kuralları temizledim. Örneğin Cahit Sipahi'yi seçtiğim zaman bakın burada boşluklar geldi. Bazı yöneticilerimiz buradaki boşluklar yerine sıfır görmek ister. Bunları tek tek sıfır yazmak yerine sağ butona bastıktan sonra pivot tablo seçeneklerine geliyoruz. Buradaki bakın boş hücreler için göster kısmına gelip sıfır yazın. Tamam dediğiniz zaman da artık boşluk kalmaz ve bütün satış olmayan aylar ya da boş değerler direkt sıfır olarak karşımıza gelir. Pivot tablolardaki bir diğer özellik arkadaşlar ve önemli bir özellik, pivot tablolarda hatalarda değerleri gösterme. Şöyle bir uygulama yapalım. Mesela şuradan şu dönemi dışarı atayım. Bakın şunları şöyle sürükle bırakla dışarı attım. Sadece yıl değerlerini getirdim. Şimdi buradan tekrar toplam değeri buraya getirip ikinci kere değerlere koyuyorum. Ve buradan da ikinci toplamın üzerinde sağ butona bastıktan sonra değer gösterimine geliyoruz. Buradan da yüzde farka geliyoruz. Şimdi amacım iki yıl arasındaki yüzdelik farkı bulmak. Yani 2021 ile 2020 arasında yüzde kaçlık bir değişim var. Buradan gelip yılı seçtikten sonra önceki ifadesini seçip tamam dediğinizde şu şekilde bakın değerler geldi. Peki burada gördüğünüz gibi bakın boşlar var, hatalar var, sıfır olanlar var. Çünkü bir önceki satış olmadığı için. Şurayı şöyle gizleyelim. Burayı böyle gizleyelim. Şunları düzenleyelim. Peki buradaki boşları nasıl göstereceğiz? Tekrar sağ buton. Buradan pivot tablo seçeneklerinde bakın hata değerleri için göster kısmına gelip herhangi bir şey yapmadan tamam desek gördüğünüz gibi hatalar otomatikman gizlendi. Ya da istersek oraya başka şey de yazmak ya da %100 yazmak ya da başka bir ifade yazmak da mümkün. Bu şekilde pivot tablolarda dikkat ederseniz 5-6 özellikten bahsettim. Birincisi rakamları binlik basamaklarına ayırmak. Pivot tablo içinde rakamları binlik basamaklarına ayırmak için numara biçimini kullanırız. Hücre biçimlendirerek kullanmayız. İkinci özelliğimiz bir pivot tablo oluşturduğumuz zaman pivot tablolardaki kaymayı engellemek için hemen pivot tablo seçeneklerinden sütun genişliklerini otomatik olarak güncellemediği sığdırı kaldırırız. Üçüncü özelliğimiz oluşturduğumuz pivot tablolarda boş hücreleri göstermek için buraya gelip tekrar pivot tablo seçeneklerinde sıfır olarak yazıp burada bunu gösteriyoruz. Bir diğer özelliğimiz formüllerde oluşan hataları göstermek için artık buradan seçip istediğimiz değeri bu şekilde belirliyoruz.
Pivot tablolar önemli arkadaşlar. Excel'de pivot tablolar çok önemli bir konu ama gördüğünüz gibi ince detayları var. Buna benzer eğitimleri vidoport üzerindeki A'dan Z'ye pivot tablolar eğitim setimizde görebilirsiniz. YouTube'dan izleyen arkadaşlarımız için lütfen yorum yapmayı ya da benzer özellikleri yazmak için yorum yapmayı, kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki eğitimde tekrar görüşmek üzere.